Tek melce Allah'a sığınmak, Allah'ın dinini doğru yaşamak ve Allah'ın dinini de doğru bir şekilde öğretmek. Ee, bunu yaparken de o olanca güven, güveniyle kendinize güveneceksiniz, kendinizi güçlü göreceksiniz. Bunu yapmadığınız zaman da başkalarının alacakları kararların önünde eğilmek zorunda kalacaksınız. Onun için Müslümanların, e, öyle inanıyorum, e, bu konuda öncülüğü yine ben Türkiye'den bekliyorum.
İnşallah hocam.
Arap aleminden bir şey beklemiyorum, açık söyleyeyim. Hazreti Peygamber, yani Arap alemini küçümsemiyorum haşa. Onlar kardeşlerimizdir tabii ki. Ama
Peki neden beklemiyorsunuz hocam? Yani nedeni nedir?
Eb,
Türkiye'nin burada Arap aleminden farkı nedir?
Ebu'l Hasan en-Nedvi rahmet, rahmetullahi aleyh e, büyük İslam alimlerinden biriydi. E, Nübuatur Resul diye bir kitap yazmıştı. Onun torunu Mısır'dayken beraber bir görüşmemiz oldu. İki sene Mısır'da kalmıştım ben. Orada bana dedi ki, işte Türkiye'den geldiğimi görünce üç ülkeden birinden ben liderlik bekliyorum İslam alemi için. Dedem demişti dedi.
Hı hı.
Nedvi'nin torunu. Bunlardan birincisi dedi Türkiye. Çünkü Osmanlı mirası var. yedi yüz sene dünyayı hükmetmişsiniz. Siz hükmetmeyi biliyorsunuz dedi. E bu toplum diğer topluma benzemiyor. Yani Mısır'da da intifada oldu.
Evet.
Başka ülkelerde de intifada oldu ama Türkiye gibi olmadı herhalde hiçbirisi. Yani Türk halkının on beş Temmuz'da gösterdiğini kim gösterdi?
Reaksiyon. Evet.
Hiçbir İslam, hiçbir İslam ülkesi değil, dünyada hiçbir ülke gösteremedi yani. Bir o, iki Mısır. Çünkü Mısır kültür merkezi hakikaten.
Tabii medeniyetin.
Üçüncüsü Pakistan. E Pakistan demesi normal, Pakistanlı çünkü kendisi. <laughs> Rahmetullahi aleyh.
<laughs> Orada taraflı bir bak bu.
Bir taraf yani o son derece makul. Ee, bizim e, sevgili Orhan, bizim Müslümanlarımızın, biz Müslümanların günahı çok fazla. Allah bizi affetsin.
İnşallah hocam.
Allah bizlere merhamet etsin. Dökülen her kanda bizim bir araya gelemeyişimizin e, faturası vardır.
Bir vebal yükleniyor üzerimize.
Vebal yükleniyoruz.
Hocam konuşacağız bunda. Kahve sever misiniz hocam? Bir kahve içelim biz.
İçebiliriz tabii ki.
Hocam reklama gidiyoruz demiyoruz da kahve içelim mi diyoruz.
Eyvallah.
Biz bir kahve içeceğiz.
Eyvallah.
Sonrasında ikinci bölümde dini kendi içinden nasıl tahrip etmeye, tahrif etmeye çalışıldığını ve bunun aşamalarını konuşacağız kıymetli konuğumla. Kahve arasından sonra birlikteyiz. Ayrılmayın.
Efendim tekrardan merhabalar, iyi akşamlar. Ee, konuşacaklarımız var. Devam ediyor. Güzel mevzular konuşuyoruz. Kıymetli bir isimle. Profesör Doktor Nihat Hatipoğlu. Programımızı iki ana hat üzerine kurduk. Nedir iki ana hat? Ee, birinci bölümde Batı'da yükselen İslamofobi, Batı'nın İslamiyet, İslam algısı ve Müslüman algısı, bizim Batı'ya karşı bakışımız ve son zamanlarda yükselen İslamiyet karşıtlığının sebeplerini konuştuk hocamla. Hocam ilk bölümde de buyurdular ki ya Batı'yı boş verelim de biz kendimize bir bakalım artık. Müslümanlığımızı bir sorgulamanın vaktidir. Çok fazla Batı'nın ne dediğinden ziyade böyle bir girizgahtan sonra ikinci bölüm şöyle olacak. Hocamın da aslında güzel bir yere getirdiği üzere biz kendimizi bir sorgulayalım Müslümanlığımızı ama bir de şöyle bir çalışma var. Başka bir din, İslamiyet'i başka bir din haline sokma. Yani paralel din, hocam öyle yazılarında yazmışlar. Başka bir din, başka bir İslam şekline sokma ve bir İslamiyet'i tahrip etme, tahrif etme çalışmaları. İkinci bölümde bunları konuşacağız ama hocam Peygamber Efendimizin toleransıyla alakalı bir birkaç örnek.
Şunu yani modelimiz oysa, çünkü ayet-i kerimede e, rahmet, alemlere rahmet olarak gönderiliyor diye ifade ediliyor.
Tabii.
Yüce Allah da bize model olarak peygamberimizi gönderiyor. Hazreti Peygamber'in metodunu takip etmek gerekir. Çok egzantrik olduğu için vereyim bir örneğini. Medine Münevvere'de Mekke'nin fethinden sonra Ebu Cehil'in oğlu İkrime Müslüman oluyor. İyi bir asker, iyi bir komutan. Numan bin Mukarrin gibi, efendim Kaka bin Amr gibi iyi bir asker. Hazreti Halid gibi. O noktada olamaz belki ama iyi bir asker.
Hı hı.
Hazreti Peygamber onu karşılıyor. Hanımı geliyor, aracı oluyor. Hmm. Kocam gelse, Resulullah gelsin diyor ya. Biz affederiz diyor. Geliyor Hazreti Peygamber onu ayakta karşılıyor. E, tahakküm eden bir görüntüyle karşılamıyor. Son derece Resulullah mütevazi şekilde kalkıyor. Hatta merhaben bil muhacir rakib. Hoş geldin ey muhacir. Kucaklıyor. Düşmanının, baş düşmanının oğlunu. Ebu Cehil'in oğlu çünkü. Ee, Ebu Cehil Müslüman oluyor. Ee, Ebu İkrime Müslüman oluyor. Ee, Müslümanlığı da güzel oluyor. Sonra şehit oluyor hatta. Ee, fakat ertesi gün ilginç bir olay oluyor. Peygamberimiz evinde otururken, mescidin yanında evi çünkü bitişik. Orada evin altında sahabelerin kendi aralarındaki konuşmalarına şahit oluyor. Diyorlar ki Ebu Cehil hakkında şu işte kafir, zındık filan.
Muhtemel ki İkrime de bu sözleri duyuyor. Yani babası hakkında konuşuluyor.
Tabii.
Ee, sevgili Orhan kardeşim, Hazreti Peygamber cübbesini yarım giyiyor, aceleden ayakkabısını yarım giyer, giyerek yolda düzelt, düzelterek dışarı çıkıyor ve diyor ki Ebu Cehil hakkında bu şekilde konuşulmasını yasaklıyorum diyor.
Ki o Ebu Cehil, Cehil baş düşman.
Baş düşman, yani ümmetin firavunu.
Evet.
İşte ben Hazreti Muhammed'in bu Muhammed'e hayranım ve aşıkım aleyhisselama. Nasıl yani? Düşmanının onurunu koruyor, koruyor. Dostunun değil sadece. Ve devam ediyor. Sizin bu konuşmanız diyor, Ebu Cehil'e zarar vermez ki, yaşayana zarar verir. Yani oğlunu üzersiniz. Onun için Kur'an-ı Kerim diyor ki putlara küfretmeyin diyor. Niye küfür ediyorsunuz? Putperestliğin önünü kapatın. Küfürle bu iş olmaz. Siz putlara küfrederseniz put, putlardan yana olanlar da cehaletle Allah'a küfrederler. Bunun zemini hazırlama. Ee, bence bütün Müslümanların Muhammedi bir tavırla aleyhisselam, Rahmani bir tavırla Resulullah'ın takip ettiği metotla takip etmesi gerekir. Şimdi Kanada'da beş Müslüman öldürüldü, şehit edildi e, camide. Dün cenazeleri kaldırıldı. Üçünün, Allah rahmet eylesin, mekanları cennet olsun.
Allah.
Kanada Başbakanı ve ileri gelenleri cenazeye katıldılar. Ben bir tweet attım, dedim ki ümit verici bir şey bu.
Evet.
İslamofobiye karşı ümit verici. Ee, cevap veren kardeşlerimiz oldu. Hocam bunlar tek millet, bunlara inanma. Ya kime inanacağım ben biliyorum. Ama öyle bir dünyada yaşıyoruz ki size nefes aldıracak olan bu tavırlara ihtiyacınız var sizin. Siz herkesi düşman ilan ederseniz, herkese saldırırsanız, konuşulacak diyaloğu ortadan kaldırırsanız biz kimle konuşacağız? Yüce Allah kitabında Nemrud'un, Firavun'un sözlerine yer veriyor. Ena rabbukumul a'la diyor. En yüce Allah benim diyor. Rabbiniz benim diyor. Kur'an'ına, kitabına Allah bunu alıyor. Yani onun konuşmasına müsaade ediyor.
Evet.
Ki cevabı verebilesin, düşmanı tanıyabilesin diye. Biz çok e, hamasi davranıyoruz. Peygamber hikmetinden uzaklaştık iyice. Bence yeniden dönmemiz gerekiyor. Allah kalplerimizi ıslah eder böylece. Eğer yapmazsak bu sefer e, bizler kaybederiz ve bizim bizden sonra gelecek nesil kendisini e, müthiş bir aksiyon içinde bulur. Faydalı olmayan, zararlı olan bizi ve dini tüketecek. Benim dinle ilgili bir endişem yok. Bu din Allah'ındır.
Allah bu dini korumak için ne Arap'a muhtaç, ne bize muhtaç, ne başkasına muhtaç. Allah dinini yaşayan yepyeni bir, bir toplum yaratır, hidayet verir onlara. İslam'a İslam'a hizmetkarlık ederler. Ama biz kendimizi korumalıyız. Kendimizi korumamız için, nesillerimizi korumamız için e, Muhammed Aleyhisselam'ın hikmetine, Allah'ın vahyine yeniden dönmemiz gerekiyor.
İnşallah. Hocam o reklam arasında anlattığınız Hristiyanlarla oturma hadisesinde...
İlginç bir evet ilginç bir örnek olduğu için aktarayım. E, Stuttgart'tayız. Hafta sonlarında bazen yurt dışı konferanslarımıza gidiyoruz. Stuttgart'a gitmiştik. E, yer var. Orada Adem diye bir kardeşimiz var.
Hı hı.
Buradan selam <laughs> gönderiyormuş. Bizi izliyordur muhtemel. Adem kardeşim. Beni programdan bir gün önce aradı. Hocam dedi, buradaki rahipler, buranın belediye başkanı ve işte neyse ileri gelenleri, yerel parlamenterler var. Sizinle tanışmak istiyorlar. Ee, sizi takip etmişler, bulmuşlar internetten. Bizim konferanslar falan çok böyle yoğun olduğu için hı hı. bunlara e, arama motorlarından ararken ya bu ne oluyor ki on beş, on beş bin kişi, beş bin kişi bir, top, bir şehirde bir araya geliyor. Bu adam ne konuşuyor? Çünkü onlar böyle bir kitle bulamıyorlar rahipler.
Evet.
Merak etmişler. Görüşmek istiyorlar. Ben de hay hay dedim. Ee, bir gün önce geleyim dedim madem ihtiyaç var. Gittik hakikaten bir gün önce. İşte beş rahip, e, onların gazetecileri, bizim gazetecilerimiz var. E, belediye başkanı, yerel parlamenterler, hanımları, otuz kişilik bir ekip geldi. Ve e, Sayın Hatipoğlu size soru sormak istiyoruz dediler. Hay hay dedim, siyasi soru hariç sormayın bana dedim. Dini sorular sorun. İki saatlik güzel bir diyalog oldu. Her konuyu sordular. Kur'an'daki e, ayetlerden hareketle. Detaya girmek istemiyorum. E, yani başkasını agresif hale getirecek sorular da sordular. Fakat ben çok toleranslı, çok e, sakin bir şekilde e, cevap verdim hepsine. İki saat. Mesela bir kız sordu. Dedi ki, yani e, gazeteci bir kız, Muhammed Peygamber ve kadın konusunda aklıma kal, kal, aklımda kalacak nokta atışı diye ifade ettiğim bir örnek verebilir misiniz bana dedi. Ben Muhammed Peygamber'i tanımak istiyorum. Aleyhisselam. Adınız ne dedim? Adım falanca dedi. Siz dedim babanızla mı kalıyorsunuz? Arada bir uğruyorum eve dedi. otuz beş yaşında bir kız ara, otuz otuz beş yaşında. Peki siz eve gittiğinizde babanız sizi görünce ne yapar dedim size. Hiç birasını yudumlamaya devam eder dedi. Ben de gazetemi okurum filan.
Merak ettiğin Muhammed Peygamber'in kızı yanına girince ne yaptığını bilir misiniz dedim. Öğrenmek ister misiniz? Tabii tabii dedim. Mütercimler de var. Tercüme ediyorlar anında. E dedim kızının önünden ayağa kalkardı Fatıma kızının, Hazreti Fatıma'nın ve Ummu Ebiha, gel anam benim dermiş ona. Kızının alnından öper, önünden ayağa kalkar, yanına otururdu. Muhammed budur dedim aleyhisselam. İki saat sürdü. Çok egzantrik sorular sordular. Siyasi içerikli sorular sordular. Cihadı sordular. Bazen Tevrat'tan, İncil'den, bazen Kur'an'dan örneklerle, bazen Hazreti İsa'nın hayatından örneklerle anlattım.
Peki hocam onların kafasındaki İslam algısı nasıl? Yani sorulardan nasıl bir İslam algısı çıkarıyorsunuz?
Yani onların kafasında bir İslam yok. Onların akıllarında, kafalarında, pratiğinde orada yaşayan Müslümanlar var.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.